Merhaba sevgili dostlar, Yarışın Sesi kanalına hoş geldiniz. İzmir ikinci altılı ganyanı yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Önce kendi tuttuğunuz atları yazmayı ihmal etmeyiniz. İlk ayakta arkadaşlar ilk bahsedeceğim isim beş numaralı Koca Muğlalı, e, Koca Muğlalı isimli safkan olacak. beş numaralı safkanımız. Bu safkan iki aylık ara sonrası bin iki yüz metrede yarış galobu gördü arkadaşlar. O galoba paralı galoba çıktı ve çıkmış olduğu gal- galopta yarışta üçüncülükle ayrıldı. İkramiyesini de aldı. Bugün sevdiği pist ve mesafede ilk şans verdiğim isim olacak bu safkan. Daha sonra son yarışındaki dördüncülüğü pek hoşuma gitmese de sekiz numara Asi Kalp'ten bugün etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Sever böyle mesafeleri. Sinan Özen'le birlikte şans verdiğim bir diğer isim olacak ve dört numaralı Biçeroğlu da bugün şans verdiğim üçüncü ve son isim. Sizler de ilk ayakta tuttuğunuz at varsa ekle, eklemeyi ihmal etmeyiniz. İlk ayaktaki sıralamamız beş, sekiz ve dört numaralı safkanlar sevgili arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir maiden mücadele arkadaşlar. Burada e, dört numaralı Darkin'den çok güzel bir yarış bekliyorum. Bu safkan bir kez sulu pistte koşmuştu, hatırlarsınız. O yarışında güzel bir ikincilik elde etmişti. E, bugün de e, çim pistte etkili bir yarış ortaya koyacaktır. Kanatlı olarak rakiplerin oranla bir tık önde görünüyor. Çim pistte yatkın bir, e, bir isim arkadaşlar. Bu ismi ilk isim olarak kuponlarımıza yazalım. Rakip olarak gördüğüm e, bir isim var. O da son yarışın handikap on beşte e, yaparken sert gruptan etkilendiğini düşündüğüm üç numaralı e, Barakil isimli safkan son yapmış olduğu e, galobu gayet başarılıydı. Bir Luxor yavrusu Mertcan Çelik'in de üst üste tercihlemesiyle birlikte yarışta şansının olduğunu düşünüyorum. Burada bu iki isme ikili deneyeceğim arkadaşlar. Sizler de kendinizi üzmeden bahis oyunlarında bu iki ismi değerlendirebilirsiniz. Yine tuttuğunuz at varsa eklemeyi ihmal etmeyin bu koşuda. İkinci ayaktaki sıralamamız dört üç. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde arkadaşlar burada iki numaralı Hayır İşime ben bugün e, kuponuma tek olarak bırakacağım. E, risk yoksa kazanç yok arkadaşlar. Bu safkan son yarışında da e, kısa vadeli koşmuştu ve e, o yarışında e, üçüncülükle ayrıldı. Yakın arayla e, yakın arayla bitirmişti koşuyu. E, bu safkan gayet iyi durumda. Biliyorsunuz bir numara Grebella daha önce bu rakiplerini geçti ama e, mesafenin kısalması lehine gibi görünüyor olsa bile bugün Karataş'ın safkanı dışına çıkarmayıp içinde e, iç kulvara sıkıştırarak e, bence virajda liderliği vermeyecektir.
Daha sonra e, temposunu arttıran Hayrişim e, potaya kadar akarak birinciliğin sahibi olacak düşüncesi içerisindeyim. Bir numaralı büyük ihtimalle A G F'de çok önlerde çıkacaktır ama iki numaralı Hayrişim'den ben bugün etkili bir performans ortaya koymasını bekliyorum. Çünkü Karataş üst üste iki kez aynı hataya düşecek bir jokey değil. Ben bugün Karataş'a güveniyorum ve iki numaralı Hayrişim'i e, tek olarak kuponuma bıraktım. Sizlere de tek olarak öneriyorum sevgili arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde grup bir mücadele Ege derbisi arkadaşlar. Ee, ben burada bir birkaç farklı isim söylemek istiyorum. Herkesin söylediği ezbere olan isimleri kuponuma yazmak istemiyorum arkadaşlar. E, tabii ki yedi numaralı Grey Ocean rakiplerine oranla bir, bir tık önlerde görünüyor arkadaşlar. Çünkü çıkmış olduğu e, sonuç koşusunda bin dört yüz, bin altı yüz ve iki bin metrede kazandı arkadaşlar. Bu safkan gerilerden gelmeyi çok seviyor. Bugün yarışında önde süratli gidecek olması lehine olarak düşünüyorum. Yine ilk isim olarak bu, bu safkanı kuponumuza ekleyelim sevgili arkadaşlar. Yine üç aylık ara sonrası Bursa'da şartlı beş mücadele bir e, yarış gören Angel of Death, altı numaralı safkan Angel of Death'ten etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bu safkan Ankara'da da güzel yarışlar ortaya koyuyordu. Bugün e, dinlenmiş durumuyla birlikte şans verdiğim isimdir. Yine sürpriz çıkacak. E, bir diğer isim on numaralı My Freight'ten etkili bir yarış ortaya koymasını bekliyorum. Son yarışı kesinlikle ölçü değildir arkadaşlar bu safkanın. Bugün Ahmet Oluk'la birlikte şans verdiğim üçüncü isim olacak. Dördüncü ayaktaki sıralamamız yedi, altı, on. Tuttuğunuz at varsa ekleyin arkadaşlar. Bu sadece benim kuponum olduğunu unutmayınız. Kendi tuttuğunuz atları tabii ki kuponlarınıza ekleyerek ekleme çıkarma yapınız. Tutmadığınız atları e, çıkartınız sevgili arkadaşlar. Günün e, dokuzuncu koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar son koşusunda İstanbul'da kısa vadede boy gösteren ve e, gayet güzel bir dördüncülük elde eden yedi numara Hopaşah'a Kabakum'da e, iyi koşmasını bekliyorum. Bu safkanı ilk isim olarak kuponumuza ekleyelim. Yine tek e, yine ilk kez Kabakum'a çıkacak olan on bir numaralı Romanoğlu isimli safkan. E, lehine görünüyor mesafe arkadaşlar bu safkanın. Bu safkan da etkili bir yarış ortaya koyabilir. Bu safkanı da ikinci isim olarak kuponumuza ekleyelim. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda iki adet sürpriz isim e, önereceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bir numara Kuşi. Start sıkıntıları bir, bir nebze giderilmiş bu safkanın. Bugün e, yarışı önlerde takip ederek güzel bir bombaya imza atabilir. Bomba isim olarak kuponuma ekledim. Sizlere de öneriyorum. Ve son yarışı kesinlikle ölçü olmayan ve bugün e, sıkıntılar giderilmiş şekilde, tedavi görmüş şekilde bu yarışa hazırlanan dokuz numaralı Özburgaz isimli safkandan da bir bomba bekliyorum arkadaşlar. Ufak kupon oynayan arkadaşlarımız burayı yedi on bir olarak geçebilir. E, geniş kuponlara bir dokuzu sürprize ekleyebiliriz arkadaşlar. Yine tuttuğunuz at varsa kuponunuza ekleme yapınız.
Günün son ayağına geldiğimizde yine bir aradan gelip bir yarış gören bir safkan var. Bursa'da koştu. bin dört yüz kumda koşup üçüncülük elde etti. Kim bu? üç numaralı Catch the Blaze isimli safkan. Çim pistte etkili bir yarış ortaya koyacaktır arkadaşlar bu safkan. E, gayet iyi hazırlıklardan geçti. İdman derecelerine baktığımda idman derecelerinin de fena olmadığını gördüm. Bugün sonlarda yapacağı etkili sprintle birlikte e, koşuyla yine çevirebilir. Muhtemelen e, favori veya plase çıkacaktır bu safkan. Bu safkanın yanına ben bir e, rakip ekledim. O da ilk kez koşacak olan iki e, numaralı Ale Wolf isimli safkan olacak. Bugün ilk kez koşsa da e, ayağına seriliyle ön planda beyaz bayrak ayna yarışına gidebilir arkadaşlar bu safkan. E, biraz dış kulvarından çıkıyor olması dezavantaj gibi görünse de erken doldurursa, iç bariyere erken yaslanırsa çıktığı gibi beyaz bayrak aynaya gidebilir. Bu safkanı da ikinci isim olarak kuponumuza ekleyelim ve e, İzmir ikinci altılısını kapatalım sevgili dostlar. Kupon bedelimiz on lira tutuyor arkadaşlar. Verdiğimiz e, teki atarsanız kupon bedelimiz da e, verdiğimiz beşinci ayaktaki iki safkan yazarsanız kupon bedelimiz beş liraya düşecektir. Unutmayın, kendi tuttuğunuz atları ön planda tutun arkadaşlar. Daha sonra bizim yorumlarımıza kulak verin. E, şimdi altılı ganyanı e, takip edemeyen veya arada numara söyleyemediysem e, o numaraları tekrarlamak babında altılı ganyanı şöyle tekrar rakamsal bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum şablonumu. İlk ayak beş, sekiz, dört. İkinci ayak dört ve üç numaralı safkanlar. Üçüncü ayak iki numaralı Hayrişim. Tek bırakalım arkadaşlar kuponumuza. Dördüncü ayak yedi, altı, on. Beşinci ayak yedi, on bir, bir ve dokuz. Son ayak üç ve iki numaralı safkanlar olacak sevgili dostlar. Sizler de tuttuğunuz atları eklemeyi unutmayınız. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar.